Ailemizle TV.
Hamileliğimizin en renkli bölümü bebek odası hazırlığı ve burada da cıvıl cıvıl renkler kullanmayı seviyoruz aslında.
Hı. Hı.
Doğru mu yapıyoruz? Bebeğimiz için en doğru renkler nelerdir? Yani pastel tonlar mı seçmeliyiz? Daha canlı renkler mi seçmeliyiz? Ne yapmamız gerekir?
Canlı renkler tabii duruma bağlı denenebilir ama genelde anne baba ve bebek bazen bir dönem aynı odayı da paylaşabiliyorlar. Ben özel anne baba odasından belki başlamam daha uygun. Anne baba odasını normalde hani bebek içeride olsun ya da olmasın pembe tonlarını, çok kırmızıya kaçmayan pembe tonlarını ve yeşili orantılı bir şekilde kullanmanın faydası vardır. Çünkü pembe biraz daha sevgi enerjisidir. Daha farklıdır. Can biraz daha can, kırmızı kadar olmasa da bir canlılıktır. Yeşil tonları biraz daha rahatlatıcı, gevşetici, sevgi yine o da farklı bir sevgi ama sevginin daha huzurlu tonlarıdır. Daha çok kalp enerjisiyle ilgilidir. Sevginin huzurlu tonlarıdır yeşil tonları. Yeşil ve pembeyi dengeli kullanmalarını öneririm ben. Anne bebek ve anne baba ve bebek aynı odada bir süre paylaşıyorlarsa. Bebek odasında da huzurlu ve rahat bir uyku için mavi tonlarını daha çok öneririm. Yani her mavi renk olabilir. Yani çok aşırı koyular değil. Yani laciverte kaçan tonlar değil ama lacivertten biraz daha açık maviye doğru olan yelpazede mavi tonlarını öneririm.
Laciverte
Yine pembe aralara pembelerle beslenebilecek bir tonlar. Sarı da küçük sarı tonları da sarının da şöyle bir özelliği var. Mide ve bağırsak enerjisini çok yoğun olarak arttırır. Hani bir takım bebeğin gastrointestinal şikayetlerinde en azından oradan da bir frekans bize faydalı olsun diye bir miktar sarı tonları da önerilebilir. Ama çok sarıyı abartmamak şartıyla. Yani
Şey çok ilginç bir bilgi. Sarı bebekteki
Sindirim sistemi enerjisi. Tüm insanda, sırf bebek değil, insanların sarı tonları.
sindirim sistemi. Çünkü ilk dönemler o bir gaz çıkarma, gaz sancıları bizi bayağı hani gece uykusuz bırakan bir konu çünkü.
Evet.
O zaman odada mutlaka sarı hafif bir şeyler
Bir sarı, evet, ton olarak sarı olmalı bir yeşilde ama bebeğin kıyafetinde de mesela sarı bir iç çamaşırı, yani illa o da değil, yani bu renk olarak bedeninize giydikleriniz de sonuçta bir renktir.
olmalı.
Yani bize direkt faydalı. Ben hani sarı iç çamaşırı öneririm bebeklere.
Sarı iç çamaşırı.
Yani bu sindirim ve boşaltım sistemi problemi yaşıyorlarsa sarı tonunu ağırlıkta öneririm. Destek olur en azından. Tek başına tedavi etmese bile destek olur. Bir de tabii ki orada yapılan özel bir karın masajı var. Belki bir gün bu karın masajını da bir bebek üzerinde beraberce yapabiliriz.
Doğumdan sonra getiririm size.
Doğumdan sonra sizi bir bebekle beraber demonstrasyon bir şey anlamında, herkese bir örnek olması ve bilgi anlamında da bunu karın masajı nasıl anne bebeğe nasıl masaj yapmalıdır?
<laughs> Süper.
Bunu öğretebiliriz seve seve.
Getiririm o zaman.
Demek ki bebeği gaz sancısı yaşayan anneler ufak bir ipucu size, sarı giydiriyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
İç çamaşırı sarı renkte olsun.
Işıklandırma da çok önemli. Direkt ışıklandırma değil de indirekt ışıklandırma olmalı. Yani bu karton pirin yanından süzülen bir ışık gibi düşünelim bunu. Direkt bir ampulün ışığı direkt göze temas etmemeli. Yandan akan ışıkları tavsiye ediyoruz. Ton olarak da sarı ışıkları, yani sarı daha faydalı bir ton. Zaten orada tabii ışıklar değişecek yansımalara göre. Sarı tonları ışıklarda, sarı renkleri yukarı akan şekilde, kenardan akan şekilde olmasını öneriyorum. Direkt göze temas etmesin, açınca rahatsız etmesin bebeği diye.